Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lifleri ve fiyatları hakkında biraz bahsedeceğim ve kendi fikrimi belirteceğim. Sizler tabii ki kendinizce fiyatlar uygulayabilirsiniz. Ben ne kadar uygularım, ben olsam ne kadar uygularım, ben bunu göstereceğim. Sizler de farklılık gösterebilir. Hemen başlayalım. Şöyle liflerimiz var. Güzel güzel liflerimiz var. Evet, birinci lifimiz bu şekilde. E, büyüklüğüne göre değişir. Eğer büyük boy istiyorsa müşteriniz, onu siz yüz yirmi falan yaparsınız, yüz elli yaparsınız ama bu normal bir boy. E, çok büyük değil, çok küçük de değil, orta. Bu yüzden ben buna yüz lira derim. Evet, hemen diğerine geçelim. Yine aynı şekilde aynı modelim, renklisi yüz lira diyorum. Bu şekilde. Şöyle kalpli bir modelim var. Buna da yüz lira diyorum. Eğer paraya çok ihtiyacınız varsa biraz daha düşürebilirsiniz fiyatları alışmaları için. Bu da kalpli güzel bir model, yüz lira diyorum. Yine aynı şekilde yüz T L koyalım. Evet. Bu da gördüğünüz gibi çok büyük değil. Eğer kenarlarını birkaç sıra daha geçerseniz yüz yirmi lira edebilir. yüz lira diyorum. Yine aynı şekilde güzel bir model. Renk renk yaparsınız, bakarsınız hepsini almak isteyen olur. Bu şekilde bu çiçeği e, rengarenk yapıp kenarlarını da yeşil yaparak güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Çoklu yapımda daha gösterişli olur. yüz lira diyorum. Yine aynı şekilde. Biraz gösterelim. Tamam, diğerine geçelim. Yine aynı şekilde yüz T L. Evet. Bu da biraz büyük boy, yüz lira olur yine de. Bu da yine büyük boy ve takımı da vardı bunun hatta. Ona ulaşmamız biraz zor. Şurada olması gerekiyor takımı. Şurada. Evet. Evet, bu şekilde. Yok, kesesi vardı onun bir de, neyse. E, yuvarlağı biraz daha büyütüp e, beyaz yerlerini birkaç sıra daha geçip o şekilde takım olarak da satabilirsiniz. Şu yuvarlağı alalım. Yuvarlağı alalım. Şu, e, üstteki. Evet. Onu sonra adlandıracağım. Yine aynı şekilde yüz lira diyorum buna.
Evet, bu da büyük boy. yüz T L diyelim. E, asgari miktar benim söylediğim. E, sizler tabii daha düşebilirsiniz yani. Bunda bir mahsur yok bence. Kendi gönlünüz bilir. Kendi e, canınız bilir. yüz T L diyorum. Yani çok düşmezsiniz yani yüz liradan doksan yaparsınız, seksen yaparsınız. E, daha sonra da alışınca insanlar yükseltebilirsiniz. yüz lira. yüz T L diyorum. Aynı şekilde yüz T L diyorum. Bu da güzel bir model. Hemen e, arkasını da çevirelim ve katlı olduğunu da gösterelim. Böyle yüz yirmi diyelim buna. Bu şekilde. Rengarenk yaparsanız e, birkaç tane e, daha güzel gözükür görüntü açısından ve millet almak ister. Aynı buna da yüz T L diyelim. Evet, yüz T L diyelim. yüz lira diyelim. Buna da aynı şekilde yüz T L diyelim. Buna da e, büyük boy e, bu şekilde yüz T L diyelim ve bunları hepsini yerine kaldıralım. Böyle. Diğer e, modele geçelim. Diğer modelimiz de keseler olacak. Şöyle bir kenara al onları. Evet. Şimdi tek tek at. Ee, böyle bir eldiven. İçini göster. Göster. Böyle elini koy. yüz T L diyeceğim. Normal e, bir eldiven. E, kutu teknikli yapılan bir eldiven yüz T L diyeceğim. Eğer siz dolguları daha fazla sarıyorsanız e, bu miktarı arttırabilirsiniz. Yorulma açısından olsun, ip e, harcama açısından olsun. E, farklı fiyatlar söyleyebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir eldiven, içini gösterelim. yüz T L diyelim. Evet. Meşakkatli e, böyle güzel bir model bence. Yine aynı şekilde yüz T L, biraz küçük boy olduğu için seksen bile olur. Yine aynı yüz T L. yüz T L diyelim. Onları sonra gösterelim. Yuvarlaklar küçük. Bu da güzel bir model. Şöyle gösterelim mi? Elinle. Evet. yüz T L. yüz T L diyelim. Hı hı. Şöyle kenara alalım onları ilk önce. Böyle tamam, şöyle bir göstereyim ilk önce. Hı. Ee, böyle yüz T L güzel bir kese. Kese olduğunu da gösterelim. Yine yüz T L diyeceğim.
Farklı bir model. Bunların hepsi yapılışı kanalımda bulunmaktadır. Evet, yüz T L diyelim. Evet, yüz T L diyelim aynı şekilde. Bunu siz yüz yirmi de yapabilirsiniz. yüz T L. Ve şöyle güzel bir değişik bir şey. yüz T L. Evet. Aynı şekilde yüz T L diyelim. Şöyle güzel bir modelimiz var. Bu bayağı bir zor. Buna da yüz yirmi diyelim. Tamam. Yine aynı şekilde buna da yüz yirmi diyebilirsiniz. Hı hı. Şöyle büyük bir boy. Ee, güzel bir model ama çabuk biten bir model. Ee, buna da diyelim seksen diyelim. İki tanesine nasıl az da ip gidiyor buna. seksen diyebilirsiniz. yüz diyebilirsiniz. yüz gösterelim. Hı hı. Şöyle güzel bir yuvarlak lifimiz var. Ona da yüz T L diyelim. Tamam. Yerine koyalım. Şöyle elbise bir modelimiz var. Buna da diyelim, e, bunun boyutunu uzatırsınız. E, etek boyunu. Yine aynı şekilde dört beş sıra giderek yüz T L diyebilirsiniz. Şöyle bir modelimiz yine yüz T L. Keseler yüz. Evet. Şöyle eldiven güzel bir lifimiz var. yüz yirmi de diyebilirsiniz bunlara. Şöyle. Hı hı. yüz yirmi diyelim eldivenlere. Parasını da gösterelim. yüz yirmi. Evet. Şöyle güzel modellerimiz var. Eldiven de gerçekten güzel oluyor. Bence çeyizlerin olmazsa olmazı, e, eldiven. yüz yirmi yüz arasında gidip gelebilirsiniz böyle. Evet, geçelim diğerine.
Tamam, sorun değil. Şöyle bir tutacak modelimiz var. Böyle ne diyebilirsiniz? elli diyebilirsiniz. elli, altmış, altmış da diyebilirsiniz. yetmişe de yapabilirsiniz. Ne, gönlünüz ne canı isterse onu söyleyebilirsiniz. Eğer fiyatları alıcı açısından da uygunsa neden olmasın? Kimse size bu fiyata satıyorsunuz demez. Alıcı ile satıcının arasındaki anlaşmaya bağlıdır. Evet, büyük boy şöyle bir çevirelim, ters koydun. Böyle büyük boy bir modelimiz var. Çok çok uzun sevenler de var. Onlara da yüz yirmi diyebilirsiniz. Evet. Şöyle bir modelimiz var. Bu ona göre biraz bir tık kısa. yüz diyelim buna. Evet. Şöyle takımı gösterelim şimdi. Şöyle yıldızımız, karesi, kesesi. Evet. Ne kadar eder bu şimdi? yüzer liradan olsa üç yüz lira eder. iki yüz seksen de diyebilirsiniz. iki yüz elli de diyebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ben bunu üç yüz derim üçlü takıma. E, üçlü yıldız takımı üç yüz derim. Şöyle bir modelimiz var. yüz T L diyelim. Şöyle güzel bir, bunu daha da mesela bu baklava dilimlerini iki tane daha yapıp altıya çıkarırsanız yüz lira olur. Ama böyle bir küçük, yani bu biraz daha nasıl desem çocuklar için gibi. Bu da öyle ellişer diyebilirsiniz. Yani küçük olduğu için diyorum. Bu yüz T L olsun, evet. Küçüklere küçük fiyat söylüyorum. Evet, böyle bir model yine seksen olur. Bu biraz daha küçük çünkü. Hı hı. Böyle yüz T L olsun. Siz kenarlarını daha birkaç sıra daha geçip bu fiyatı yükseltebilirsiniz. Yani daha küçük bir modelse bunu yüz liralık yapmak için biraz büyütmek gerekiyor. O yüzden de kenarlarını kutu teknikle geçeceksiniz. Şöyle yapayım. Bu şekilde. Bir saniye dur kızım. Evet, hemen diğer bir modele geçelim. Şöyle küçük, güzel bir çiçek desenli. Yine de buna da yüz diyelim. Evet, yüz T L diyelim. yüz T L diyelim.
Evet, bu şekilde ben lif fiyatlarını ve lif modellerini sizlere gösterdim. Dediğim gibi sizin e, vicdanınıza kalmış bir şey. Kaç lira ayarlayacağınız e, bu şekilde e, alıcı ile halledebilirsiniz aranızda. Ve şöyle tekrar bir göstereyim. Liflerimizi şöyle bir tekrar bir göstereyim. Bakın istedim. Böyle. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.